Hanımlar beyler herkese merhabalar. Ben Ahmet Çağatay Bayraktar. Kültür Sanat Ajandası'nda bir çarşamba günü daha sizlerle birlikteyiz. Bu Kültür Sanat Ajandası'nda da yine güzel bir konuğum var ve konuğum var. Bu kapsamda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın 37. Genç Günlerini konuşacağız. 6 Mayıs'ta başlayacak, 15 Mayıs tarihine kadar devam edecek.
12 Mayıs.
12 Mayıs düzeltiyoruz. 6-12 Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek Genç Günler'de konservatuvarların tiyatro toplulukları ve bağımsız genç tiyatro toplulukları şehir tiyatroları sahnelerinde ücretsiz olarak izlenebilecek ve bir yandan da deneyimli isimlerin, deneyimli sanatçıların yer aldığı söyleşiler de tiyatro severleri bekliyor olacak. 37. Genç Günleri İBB Şehir Tiyatroları sanatçısı Özgür Atkın ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ne demek? Dolu dolu bir Genç Günler görüyoruz.
Evet.
Daima ileri motosuyla, mesajıyla düzenlenen bir Genç Günler görüyoruz. 37 yıl boyunca aralıksız şekilde devam etmiş Genç Günler'in bu sene de devam ettiğini görmek bizler için büyük bir mutluluk. Bu sene bizleri neler bekliyor? 6 Mayıs'tan itibaren nasıl bir tiyatro ve sanat maratonunu göreceğiz şehir tiyatrolarında?
Tabii, Şöyle başlayayım. Biz bu sezon şehir tiyatrosu olarak 1477 seansta yaklaşık olarak 476.858 seyirciye ulaştık. Şimdi de gençlerle şehir tiyatrosu enerjisini tazeliyor. Daima genç, daima ileri sloganıyla. Aynı zamanda da Cumhuriyetimizin 100. yılı olması sebebiyle ayrı bir heyecan ve mutluluk duyarak bu 6 Mayıs ve 12 Mayıs'ı coşkuyla kutlayacağız.
Şahane. Evet tabii 100. yılın vermiş olduğu bir coşku ve mutluluk da var aynı zamanda. Ondan dolayı da sürpriz isimlerin, sürpriz toplulukların, öğrenci topluluklarının yer aldığını görüyoruz. İlk başta söyleşilerden başlayalım yoksa tiyatro topluluklarından mı?
Şöyle diyeyim, mesela açılış günümüz 6 Mayıs Cumartesi günü saat 18'de Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnemizde Boğaziçi Gençlik Korosu'nun konseriyle başlayacak.
Şahane.
Etkinliklerimizin açılışı merkezimizde, kalbimizde Harbiye'de olacak. Hemen ertesinde de yine Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnemizde Yiğit Sertdemir'in yapacağı bir atölye çalışmamız olacak. Yiğit Sertdemir gençlerle beraber, biliyorsunuz Yiğit Sertdemir bu sezonun en ilgi çeken oyunları Cadı Kazanı ve Tartüf'ün yönetmeni. Onunla beraber bir yönetmenin metinden sahneye oyun sürecini irdeleyecekler. Gençlerle beraber bir atölye çalışması yapacak ve hemen arkasından da 8 Mayıs Pazartesi günü yine kalbimizde Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde Duayen sanatçımız Metin Akpınar'ı ağırlayacağız. Saat 19'da olacak bu etkinlik ve 19'da moderatörlüğünü genel sanat yönetmenimiz Ayşegül İşsever'in yapacağı harika bir söyleşi olacak. Tüm gençleri, tüm İstanbulluları bekliyoruz.
Cidden Metin Akpınar'ın da yer alması oldukça sürpriz oldu ve tabii şehir tiyatrosu bünyesindeki sanatçıların da çeşitli atölye ve çalışmalar düzenlemesi de cidden gençlerle ustaların arasındaki köprüyü bağdaştırmak adına büyük bir katkı olacağını düşünüyorum. Geri kalan günlerde ise hemen devamında
Ve hemen devamında 10 Mayıs Çarşamba günü de sinema ve tiyatronun usta oyuncusu, devlet tiyatrosu sanatçısı Zafer Algöz'ü konuk edeceğiz. O da gençlerle beraber saat 18'de yine kalbimizde gençlerle beraber buluşacak, bir söyleşi gerçekleştirecek ve 10 Mayıs Perşembe günü de yapay zeka, çok ben anlamadığım şeyler, ben de heyecanla bekliyorum o yüzden. Yapay zeka, metaverse ve teknoloji alanında yenilikçi çalışmalarıyla tanıdığımız gazeteci, yapımcı ve Türkiye'de ilk Metaverse şirketi kurucusu Elif Dağ Deviren gençlerle olacak. 11 Mayıs Perşembe yine Harbiye'de ve saat 18'de olacak bu da.
Cidden sürpriz isimler, hani sanatın teknolojiyle nasıl birleştiğine ve geçmişteki tiyatro kültürünün, sanat kültürünün günümüze yansımalarını anlatması bakımından Genç Günler'in çeşitli konularda, konseptlerde söyleşiler düzenlediğini, etkinlikler düzenlediğini görebiliyoruz. Ve tabii nereden devam edelim? Söyleşilerden mi yoksa?
Bu söyleşiler, şimdi atölyeleri de bahsedeceğiz. Bu söyleşiler aynı zamanda katılım için web sitemizden bir rezervasyon yapılması gerekiyor.
Onu da belirtelim, evet.
Katılmak isteyen gençler, katılmak isteyen sanatseverler, İstanbullular sitemize girip web sitemiz üzerinden bir rezervasyon gerçekleştirirlerse çok daha rahat bu etkinlikleri takip edebilirler.
Şahane. Bunu da belirtelim ve tabii etkinliklerin hepsinin de ücretsiz olduğunu belirtelim.
Evet. Tabii ki de Etkinliklerimiz ücretsiz. Herkes gelip katılabilir. Herkes bizimle beraber genç günleri kutlayabilir. Şimdi şöyle devam edelim. Neden devam edelim? Atölyelerden devam edelim, değil mi?
Tabii.
Mesela Yiğit Kocabıyık Atölyesi, Murat Mahmut Yazıcıoğlu ve Başak Özdoğan Atölyeleri. Bunlar Müze Gazhane Meydan sahnesinde olacak. Ve saat 18'de başlayacak bu atölyelerimiz. Ne olacak? Yiğit Kocabıyık Mezner tekniğini bize anlatacak. Sahnede dikkat seviyesini ve en üst düzeyde bu dikkati tutmayı ve içten gelen davranışlarla o anda kalmayı destekleyen bir teknik Mezner tekniği. Biz de hepimiz heyecanla bunu bekliyoruz. Çünkü çok ünlü oyuncuların kullandığı bir teknik bu, özellikle Amerika'da, dünyada. Yiğit de bu konuda, Yiğit Kocabıyık da bu konuda uzman bir arkadaşımız. 8 Mayıs'ta Gençleri ve buna ilgi duyan herkesi Gazhane sahnesine bekliyoruz. Hemen arkasından 9 Mayıs'ta Murat Mahmut Yazıcıoğlu'yla yazarlık ve oyun yazarlığı atölyesi olacak. Yani hayalden hikayeye yazma sürecini birlikte değerlendirecek katılımcı arkadaşlarımızla beraber. 10 Mayıs'ta da Başak Özdoğan, Mimar Sinan Sahne Dekor ve Kostümü Öğretim Üyesi. Değerli isim, mekan uzam sahne teknolojisine dair yeni yaklaşımlar üzerine nasıl okumalar yapabileceğimizi, bugün nasıl değerlendireceğimizi görseller üzerinden bize harika bir atölye çalışmasıyla anlatacak.
Anlatacak. Cidden sadece oyunculuk bakımından değil, sahnenin arkasında neler olduğuna dair bilgilerin yer alması bakımından da.
Evet, bu tasarım süreciyle ilgili de dehşet bilgiler içeriği olacak atölyemiz.
Aynı zamanda Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun da yazarlık konusuna, yani tiyatro yazarlığı üzerine böyle bir atölye düzenlemesi de sadece sahnede neler oluyor kısmına değil, işin mutfağına, arka planına ve yazarın kaleminde neler çıkıyor sorusuna dair de güzel bir cevap olacağını düşünüyorum. Bu söyleşileri de tekrar hatırlatalım. Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun söyleşisi, atölyesi Müze Gazhane Meydan sahnesinde 9 Mayıs'ta gerçekleşecek ve Başak Özdoğan'ın da atölyesi 10 Mayıs Çarşamba günü Müze Gazhane Meydan sahnede gerçekleşecek. Bunu da altını çizelim. Bunlara katılım için de yine e-posta üzerinden
Yine aynı şekilde uygulamamız üzerinden rezervasyon gerçekleştirip gönül rahatlığıyla gelip katılabilirler.
şahane. Belli bir kontenjan var mı?
Şu an için belli bir kontenjan yok. Çünkü gelecek olan talebe göre değerlendirileceği için şu anda rezervasyonlarımız açık. Bence dolmadan biraz ellerini çabuk tutarlarsa harika olacaktır.
Doğru, doğru kesinlikle. Başka atölyelerimiz ve bir ödül gecesi var. Bediye Mavi.
O kapanış, evet, kapanış törenimiz 12 Mayıs Cuma günü Bediye Muavit Ödül Gecesi olacak. Biz bunu her sene Genç Günler'in kapanış gününde gerçekleştiriyoruz. Bir gelenekselleşmiş bir ödül töreni. Bu sene de Müze Gazhane Sevda Şener sahnesinde 12 Mayıs akşamında 20.30'da ödül töreni olacak.
Tabii burada genel olarak tüm tiyatro oyunlarının yer aldığı bir ödül gecesi olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Bu sene içerisinde oynamış olan şehir tiyatrosu oyunları içerisinden bir kadın oyuncuya her sene böyle oluyor. Bu sene de böyle olacak. Takdim edilecek ödül.
Bakalım, sürprize bekliyoruz. Bakalım bu kişi, bu kadın oyuncu kim olacak? Başka söyleşilerimiz ve atölyelerimizin yanında aynı zamanda programın başında da bahsettiğim gibi üniversite toplulukları, Da burada yer alıyor.
Evet, çok kalabalık bir ekibimiz var.
Evet. Ve sadece İstanbul'dan değil.
Sadece İstanbul'dan değil, 8 tane de dışarıdan, şehir dışından gelecek konuk ekiplerimiz var. 36 konuk ekibimiz var toplamda. Bunların 8'i, 7'si şehir dışından geliyor. Bu sahnelerimizi de söyleyelim istersen. Bunlar Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde, Müze Gazhane Sevda Şener ve yine Müze Gazhane Meydan sahnesinde, Üsküdar Müsahipzade Celal sahnesinde, Kerem Yılmazer sahnesinde, Fatih Reşat Nuri sahnesinde, Ümraniye sahnesinde ve Kağıthane sahnesinde gerçekleştirilecek.
Lütfen.
Oyunlarımız, program çıkacak. İnternet üzerinden de yine rezervasyon yaparak gönül rahatlığıyla gelip izleyebilirler.
Hı hı.
Oyunlarımızın bir kısmı saat 15'te ve 20.30'da, büyük çoğunluğu 20.30'da sahnelenecek. Aynı zamanda da bizi heyecanlandıran, bizi mutlu eden, heyecanla beklediğimiz şehir tiyatrosunun genç günlerinin, gençlerinin içinden çıkan da iki tane oyunumuz var.
Çok güzel.
Birisi Makul Şüphe ve diğeri de İşte Baş, İşte Gövde, İşte Kanatlar olacak. Bu oyunlarımız da Üsküdar Kerem Yılmazer sahnesinde Makul Şüphe 10 Mayıs Çarşamba akşamı oynayacak 20.30'da. İşte Baş, İşte Gövde, İşte Kanatlar oyunumuz da 11 Mayıs ve 12 Mayıs Perşembe ve Cuma akşamları Müze Gazhane Meydan sahnesinde olacak. Tüm tiyatro severleri ve gençleri bekliyoruz.
Bunun da altını çizmek istiyorum aslında. Şehir tiyatroları bünyesinde bir genç tiyatro ekibi var. Buraya dahil olma süreci nasıl oluyor? Yani genç tiyatro üyesi olmak isteyen tiyatro sever gençler nasıl dahil olabilir?
Biz aslında her zaman seyircimizle bir aradayız. Her zaman ilgili, alakalı ve bu konuda meraklı olan seyircilerimizle her zaman bir aradayız. Bu oyunların bir özelliği, bu oyunlar şehir tiyatrosu oyuncularının çıkarttığı oyunlar. Yani genç tiyatro dediğim genç arkadaşlarımızın istekli, hevesli sezonu kapattığımızda bile daha devam eden, çalışmaya devam eden arkadaşlarımızın çıkarttıkları oyunlar. O yüzden de çok heyecanla ve merakla bekliyoruz oyunlarını.
Çok güzel. Şehir tiyatrosunun genç üyelerinin de sahneleyeceği oyunların olması ayrıca heyecan verici. Ve tabii gelecek sezonunda şekillendirmesi bakımından belki bu oyunları repertuarlarda, gelecek sezonun repertuarında görebiliriz. Kim bilir?
Olabilir tabii ki de.
Bununla beraber aslında ben kısaca hangi tiyatroların, hangi üniversite topluluklarının da yer aldığını bahsetmek istiyorum. Mesela Galatasaray Üniversitesi'nin tiyatro topluluğu yer alıyor. Anadolu Üniversitesi'nin Devlet Konservatuarı var ve Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Yüksek Lisans grubunun bir oyunu da bu kapsamda yer alıyor.
Tabii burada birçok şehir tiyatrosu bünyesinin dışındaki genç topluluklar da var. Bu kapsamda da belli bir başvuru süreci olduğunu tahmin ediyorum.
Çok yoğun bir başvuru geldi. Bizi çok mutlu etti bu başvurular. Ama biz gençlerin hiçbir zaman hevesini kırmak istemediğimizden tüm gençlerin ne yapıyorlarsa kendilerini göstermek için ne yapıyorlarsa onları desteklememiz gerektiği bilinciyle geri çevirdiğimiz herhangi bir ekibimiz olmadı.
Şahane.
Onların hepsini sahnelerimizde görmek bizim için büyük bir mutluluk oldu. Olacak da ve bundan sonra da böyle devam edeceğiz.
Şahane. Tabii o halde buradan belki bizleri izleyen tiyatro sevdalısı veya tiyatro topluluğu mensubu arkadaşlarımız da vardır. Onlar da kendi topluluklarıyla beraber bir oyun çıkararak gelecek Genç Günlere, yani 38.si, gelecek sene 38.si düzenlenecek Genç Günlere dahil olabilirler, başvurabilirler ve oyunlarını şehir tiyatrolarının sahnelerinde sergileyebilirler. Böylece daha profesyonel bir şekilde bir adım atmış olacaklarını ve kendileri için de güzel bir adım olacağını tahmin ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve duyduğunuz gibi Özgür Hocam da söyledi, herhangi bir bağlayıcı bir kriter, kısıtlama yok. Sadece başvurun ve kendinizi şehir tiyatroları oyuncularının yönlendirmelerine, iyi niyetli yönlendirmelerine ve tavsiyelerine bırakın diyebiliriz, değil mi?
Tabii ki de. Her zaman özgür tiyatro, özgür gençler.
Peki Özgür Hocam, sizin sonuçta birçok oyun var burada. Hani favori oyunlarınız demeyeceğim ama sizin ilginizi çeken oyunlar hangileri? Çünkü bunların arasında çok farklı türden hem klasikler hem de farklı türden tiyatro oyunları var. Sizin merak ettiğiniz hangi oyunlar var?
Aslında ben müzikalleri çok merak ediyorum. İTÜ Müzikal Topluluğu'nun Battle of Musicals diye Harbiye'de sahnelenecek. Onu merak ediyorum. Bahçeşehir Üniversitesi'nin konservatuvarının yarı zamanlı müzikal tiyatro programında Patchwork isimli bir işimiz var. Onu merak ediyorum.
Hı hı.
Heyecanla bekliyorum. Aynı zamanda da şehir dışından gelecek olan oyuncu ve oyuncu adayı arkadaşlarımızın yaptıkları işleri merak ediyorum. Kocaeli Üniversitesi'nden gelecekler, Akdeniz Üniversitesi'nden gelecekler, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nden gelecekler, Ordu Üniversitesi'nden gelecekler, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni konuk edeceğiz, Uludağ Üniversitesi'ni konuk edeceğiz. O yüzden herkesi, bütün gençleri, tiyatro sevdalılarını sahnelerimize bekliyorum. Onlara destek olalım, onlarla beraber, çünkü onlar hepimiz gibi bu işi yaptıkça gelişecekler, oynadıkça görecekler, öğrenecekler. O yüzden onlara destek olmaya herkesi davet ediyorum.
Cidden heyecan verici. Hani burada herhangi bir Eleme kriterinin olmaması ve şehir dışındaki üniversite topluluklarını da davet etmeniz oldukça güzel. Peki üniversite topluluğu dışında olup kendisi tiyatro yapan gençler başvurabiliyor mu Genç Günlere?
Sadece üniversitelerin tiyatro, mesela tiyatro toplulukları başvurabiliyor.
Hı hı.
Yani konservatuar olmak zorunda değil ama üniversiteli olmak zorunda.
Hı hı. Ha, onu belirtelim.
Evet, üniversite mesela Florence Nightingale'in Hemşirelik Fakültesi'nin iki tane oyunu oynayacak sahnelerimizde.
O çok ilgimi çekti, evet.
Biz de heyecanla bekliyoruz onları. Böyle başka bölümlerde, yani konservatuarda okumayıp başka bölümlerde okuyup tiyatro bölümünde, tiyatro topluluğunda olan genç arkadaşlarımızın oyunları sahnelerimizde olacak.
Topluluğunda. Çok güzel. Özellikle başka disiplinlerde aslında akademik eğitim alıp tiyatroya gönül vermiş, seven, takip eden ve tiyatro alanında üretim yapmaya çalışan gençlerin de sahnede olması oldukça heyecan verici olacağını da tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Tamam.
Biz şehir tiyatrosu olarak onları da destekliyoruz.
Şahane, şahane. Çok teşekkür ederim.
Efendim ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Kültür Sanat Ajandası'nda bugün Özgür Atkın'la beraber, şehir tiyatrosu sanatçısı Özgür Atkın'la beraber Genç Günleri konuştuk. 37. Genç Günleri. Ben Ahmet Çağatay Bayraktar. Haftaya çarşamba Kültür Sanat Ajandası'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ben Özgür Atkın. Herkesi 37. Genç Günlere bekliyorum. Hoşça kalın.